Selamlar millet. Bugün sizlerle Fortnite, ne Fortnite ya? Oğlum hep karıştırıyorum bunu. Ee, Cyberpunk oynayacağız. Hem hem gameplay hem de bunda hızlı koşma neydi?
Evet. Shift değil mi? Aynen.
Kanka joystick'ten oynuyorum ki.
Shift.
Lan joystick'te shift mi var? Ha, basılı tutmaymış. Ha, hem oyunu oynatacağız. Bak bak, bug'u gördün mü?
Oynayacağız.
Bug'u gördün mü bak. Görünüyor mu?
Görünüyor, ben görüyorum.
İlk defa denk geldi bana. Bak bak, hep tekerleklerde sıkıntı var. Evet, ne diyordum? Hem oyun oynayacağız hem de oyun hakkında böyle tecrübelerimizi, engin bilgilerimizi sizlere sunacağız. Değil mi Evo?
Aynen öyle.
Ha dur, kafeye gideceğiz. Kafeye gitmeden önce şöyle birkaç dolaşalım çünkü görev yapmayacağım bu bölümde. Öncelikle Cyberpunk'ı bana hediye ettikleri için Zaka, Adamantium, her türlü yayıncı arkadaşlarım, dostlarıma teşekkür ediyorum. Ama Zaka getirdi bana yani. Öncelikle Zaka, şimdi şeyi bırakalım da makarayı. Zaka'ya buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Onun Twitch linkini de aşağıdan bulabilirsiniz. Cyberpunk'ı aldık. O G G'den kurduk değil mi Ebo? Hangi O B O neyden kurduk biz Cyberpunk'ı?
Ney?
O G G miydi? Öyle bir şeydi.
Dur bakayım.
Bak bir. Öyle bir launcher vardı. Oradan kodu girdik.
Go Galaxy.
Ha, G O G Galaxy. Ha, evet, oradan girdik. Dur bir dakika. Neyse. Ta oyun orada. Bir dahaki videoda gösteririm. Göstermedi. Ha, G O G Galaxy'den oyunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bir tane kod geliyor kutunun içinden. Kodu giriyorsunuz. Biz de bir oynayalım dedik.
Bu şey ama kutulu olanından.
Hı. Aynen, kutulu bu Steam'dekine benzemiyor. Bunda stickerlar çıkıyor. Ondan sonra C D'ler çıkıyor. Posterler çıkıyor. Bir sürü bir şeyler var içinde. Hani daha çok premium gibi yani. Üst düzey insanlar için.
<laughs>
Zaka da bunu bize layık görmüş. Teşekkür ediyoruz bunun için. Böyle birazcık şehirde dolaşalım. Diyelim oyuna değer mi? Parasına değer mi? Alınır mı? Oynanır mı? Bak buraya ne yapmışlar? İnsanlar oturmasın diye böyle şeyler koymuşlar bak. Yazık. Bak görüyor musun? İnsanlar, evsiz insanlar oturup yatmasın diye. İnsanlık bu hale geldi arkadaşlar. Bu hale. Yazık, günah. Ha, ne diyorduk?
Değer mi Evo sence?
Ne diyorsun?
Bu oyunu kaç saat oynadık biz toplam?
Abi
Hani bir on on beş saat oynamışızdır. İkimizi toplasak.
evet ya, kaç paraydı bu oyun? iki yüz elli miydi?
Daha fazla ya. Kutulusu kanka üç yüz küsür. Steam'de öyle.
Hastasına bence eder abi ama
Eder mi?
yani ben olsam almam iki yüz elli lira. Yani bir de çok fa- çok fazla bu tarzda oyunlar oynamadım ben.
Yani. Evet, benim de ilk hikayeli oyun oynadığım. E, G T A beşten sonra. G T A beşin de hikayesini hiç yapmadım yani. Oyun güzel.
Evet.
Parasına değer mi değmez mi bilmiyorum.
Fikir de güzel bence.
Aynen, baksana kanka yansımalar falan güzel. O lan biz şortla mı geziyoruz sokakta? Ama ne hallere kaldık. Şehir böyle. İnşallah kasmıyordur videoda. Kasıyorsa da artık geçmiş olsun. Konu güzel, olaylar güzel. İlk başta biz biraz böyle salaklaştık. Zor geldi bize çünkü. Ya bana öyle geldi daha doğrusu.
Hani bana da öyle geldi ya.
Ondan sonra alıştık. Hani birkaç saat oynadıktan sonra böyle konular yavaş yavaş oturmaya başlıyor. Ama değer herhalde ya. Hani çok para gerçekten. Türkiye için bayağı para.
Evet, iki yüz elli çok.
İlk başta eğlenceli değildi. Sarmadı beni. Çünkü zor geldi. Ben hiç senin gibi ben de hiç oynamadım. C S G O, Valorant falan oynuyorduk. Buna gelince kanka birden bir afalladım yani. Bu dayı ne yapıyor burada?
Tabii neyle karşılaşacağımızı hiç bilmiyorduk oyuna girdiğimizde.
Hı, evet evet. Hani belki böyle birazcık tecrübemiz olsa böyle oyunlardan, oyunlarla alakalı daha iyi bir başlangıç yapabilirdik.
Evet.
Ama ilk başları dediğim gibi sarmadı. Sonradan beni sardı yani. Şu an hani ne bileyim Discord'da kimse yok mesela. Sabah erken kalktım. Oyun oynayasım tuttu. Açıp oynuyorum, bir bakıyorum ki bir iki saat geçmiş yani. Su gibi akıp gitmiş. Sarıyor. İlk şeye geldiğin zaman hani bu Rockçı John var ya, Rockçı John bölümüne gelene kadar birazcık sıkıyor.
Evet.
Ama oradan sonra oturuyor yani, anlamaya başlıyorsunuz olayları.
Evet evet.
Ve oyun çok hatalı diyorlar. Bana az önce bir tane geldi işte, tekerlek bug'ını gördüm. Hani aman aman bir bug görmedim Evo, sen gördün mü?
Ya ben de görmedim çok fazla da. Yani ilerledikçe, zaman geçtikçe düzeltirler zaten onu abi.
Aa bu ne la? Ablanın yüzü yok. Ha varmış. Bir yüzü yüklenmedi. Ya bence olur gibi ya. İleride güzelleştirilir bu oyun yani. C D Projekt Red bu oyunu bırakmaz bence.
Çok konuşuldu kanka.
Bence de.
Çok konuşuldu. Çok fazla yatırım yapıldı oyuna. Biraz acele çıktı oyun. Ve hatalı hatalı bir çıkış oldu. Zaten C D Projekt şey dedi. Oyunun
Adam içinden görür yok.
ha altın kanka altın.
Yansımaymış o.
Konuşalım biraz. R X hangisi? Ha bu.
Hello.
Hello man, what's up?
I got friends.
Ha, I got friends diyor.
Ne diyor?
Ha, hayırdır lan? Dur bir dur dur. Dede bir yumruğuma bakarsın ha. <laughs> Ha ne diyorduk? Zaten bu oyunun yapımcısı da açıkladı bunu. Hani biz bu oyunun altından kalkamadık. Yanlış hatalar, çıkarımlar yaptık. Özür dileriz dediler. Hatta PlayStation dörtte bayağı hatalı çıkmış. Ben YouTube'dan videoları izledim.
Evet abi, kaldırmamış bazı.
İnanılmaz. İnanılmaz kötü kanka. Oynanılacak gibi değil. Ama bilgisayarda oynanılacak gibi. Dediğim gibi bayağı hatalı bir oyun. Mesela ben benim masaüstü bilgisayarım kaldırmadı. Çok garip bir şekilde. Hiç beklemiyordum öyle bir şey. Ama aşırı donuyor.
Abi
Hani zevk almazsan oynadığın oyundan. Ama G T A beşi gayet rahat kaldıran bir oyun. Bu ne lan? Bug mu bu kanka? Bu ne? Aa çocuk.
bence değildir ya.
What's up?
Hey, I know you got food. Give me some.
Okuyamıyorum ki.
Abi bence bu kadar eleştirmesinin nedenlerinden biri de e, çok büyük beklentiyle çıktı oyun.
Evet. Ya bir de kanka millet çok hazır linçlemeye. Hani bir oyun çıkıyor ya herkes çok seviyor ya da nefret ediyor. Hani millette ortası yok. Bence güzel oyun. Güzel olduğu kadar eksileri de var, artıları da var bence. Oynanır, alınır.
Evet.
Çok da illa bir şey atmaya, çöp demeye gerek yok bence. İlk başlarda çöp dedim ama şu an geri alıyorum.
Bence de.
Aa bu ne? Bak loot bulduk.
Zımba. Bıçak var.
O bıçağı da alalım. Böyle telefon çalıyor. İşte böyle arkadaşlar, karakterinizi kaç dakika olmuş?
Did you see meds?
sekiz dakika.
Someone's stashing them in a kabuki apartment.
Karakterinizi böyle geliştiriyorsunuz.
Unfortunately, no idea what's waiting for you there, so be careful.
Ben bunu nasıl kapatacağım? Ablacım ne diyorsun?
Anyway, you bring them back, some recluse will thank you.
Anlamıyorum.
Profusely. Your name to pay attention.
Okuyamıyorum ki altyazıları ya. Ha neyse bitti.
Şey diyor galiba ya. Bu topladıklarını siber kasaba götür falan diyor.
Ha yok.
Para için galiba.
Evet arkadaşlar, karakterimizin yüzünü göremiyoruz. Adımız V. Kız, kız da olsak erkek de olsak V oluyor. Karakterimizi böyle geliştiriyoruz. Yeni özellikler falan. Siber kasaba gidiyoruz. Oradan kendimize yeni kol bacak falan takıyoruz. Oo what's up?
Evet.
Tek bildiğim WhatsApp. Hadi kardeşim konuş.
I'm a princess and you're Not. La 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 la.
Ne diyor?
Bak çocuk koymaları güzel olmuş. Ne bileyim la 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 bir şey dedi. Oo, motor alıp kaçayım mı? Yo yo, hiç başıma bela almak istemiyorum, kaç.
Bir tur atabilir miyim abi?
Dur da bir araba alsak acaba sürebilir miyiz? Hani kasar mı?
Süreriz de.
Süreriz de kasar mı işte?
Geliyor karşıdan bir tane geliyor.
Nerede? Aa, şunu alayım dur. Hadi koş. Run Forrest run. Kaçma.
Soldaki soldakine git soldakine git.
Oh stop man, stop stop. Oha ezdi lan. Lan üstüne çıktık araba. Oğlum sen kimsin lan?
Murat yüz otuz bir.
Kanka kontrolü ele geçirmek için belli bir süre var galiba.
You wanna kill someone? Kill him!
Ha ne oldu lan? Ablacığım yürü. Sen kime çattığının farkında değilsin.
Kasmıyor çok.
Ya bende kasmıyor da video.
Of, çok güzel görünüyor.
Oo harbiden güzel görünüyor arkadaşlar. Oy. Bu şey galiba kanka, Golf M K iki iki bin yetmiş yedide nasıl olur? Bu arada oyun bin dokuz yüz doksanlarda bir tane kitaptan esinlenmiş. Adam birisi çıkarmış Cyberpunk diye böyle bir çizgi roman gibi, kitap gibi bir şey. Demişler ki biz bunu oyun yapalım. İlk trailerını adamlar iki bin on üçte yayınlıyor. Yanlış olmasın, iki bin on ikide olabilir. Yani G T A beşin çıkacağı zamanlar.
Evet, yani bayağı uzun uğraşmışlar.
Evet. Ama hatalı bir çıkış yapmış. Keşke bekleselermiş böyle, ne bileyim. Düzgün bir çıkış yapsalarmış ya.
Ama oyuncular da istiyordu.
Şimdi
Çıksın çıksın istiyordu.
evet. Ama işte kötü çıkınca oyuncular direkt linçliyor. Hani kimse demiyor ki biz istedik bunu böyle hatalı olsun oynanır falan. Şimdi oyunun hataları düzeldi veya düzelecek ama oyun hep kötü olarak anılacak. Hani ismi bir kere çıktı kanka. Cevaplamayacağım.
Evet orası öyle. Bir de bu PlayStation mevzusu da bayağı sıkıntı yani.
Evet. Kanka düşünsene hani ben olsam ben de sinirlenirim.
Ona düşünmeleri lazım çıkartmaları.
PlayStation'ım var, dört yüz lira vermişim ve oyun hatalı oynanmıyor. Kanka az para mı dört yüz lira?
Need anything, you call me.
Ben olsam ben de linçlerdim herhalde.
Nino knows everybody.
O radyo kapat. Böyle insanları insanları hackleyebiliyoruz böyle. Çok değişik öz- Oo. Kanka bu arada araba sürmesi beklediğimden güzel diyecektim. Beklediğimden güzel bu arada. Şehir harbinin renkleri bayağı iyi şehrin.
Evet evet bayağı güzel.
Hoşuma gitti. Neredeyse ilk defa sürüyorum. Bir kere görevde vermişlerdi. Birkaç dakika araba. Güzel ya. Do- böyle dolaşmaya izin verdiklerini, çok serbest dünya olduğunu bilmiyordum. Hani görev oyunu ama arada da böyle kaçamaklar yapabilirsiniz mesela dostlarım. Oo oo.
Evet, bitirelim ya bu videoyu. Bence güzel bir video oldu.
Söyle, söyleyeceğim bir şey var mı?
Yo, benim yok, senin var mı?
Valla benim de yok.
Kapat videoyu hadi bakın. Ben nasıl kapatacağım bilmiyorum. Oo, adamı ezdik. La ters yöne girmişiz ya. Ha dur böyle karizmatik. Oo, çatışmaya girdik.
Şehir, şehir merkezine git, şehir merkezine.
Kanka çatışmadayım şu an.
Böyle bina, binaların içine.
Abi savaştayım, ölüyorum.
Evet, abi savaş.
<laughs> Abi yine ters yöndeyim herhalde ya.
Doğru bence.
Ha evet doğru. Dur şöyle karizmatik bir yere geçeyim de videoyu bitireceğim. Ha şehrin göbeğinde duralım böyle. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Böyle güzel bir video çekmek istedik sizin için. İnşallah becerebilmişizdir. Ebo, eklemek istediğin bir şey var mı? Baksana araba güneş paneli çalışıyor kanka.
Evet ha, ben de yeni fark ettim ha.
Evet ben de şimdi fark ettim. Evet kamerayı değiştirelim.
Hadi Allah'a emanet.
Bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.